Sıradaki bab başlığımız. Babu ma zukira fi dir'in nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin dir'i yani zırhı konusunda gelen bilgiler. Yani bakın demin evleri konusunda işte geride bıraktıkları dedi konusunda gelen bilgiler, evleri konusunda gelen bilgiler. Şimdi de artık kapkacak, eşya vesaire bunlardan geride kalan ve bunlar hakkında gelen bilgiler diyor. Yani Hazreti Peygamber'den geriye ne kaldığı, geriye ne kaldığının izini sürüyoruz. Çünkü muhtemelen şu mesajı vermek istiyor İmam Buhari. Yani Allah'ın Resulü humusu aldı, almasına. Ayet ile Cenab-ı Hak verdi. Fey'i yine Cenab-ı Hak ayetle verdi ama çünkü birileri bunu işte servetperest diye tarif ediyorlar. Hazreti Peygamber bunu ne yaptı? Geriye ne kaldı? Bu eline geçen yüklü miktarda servet, yani devletin beşte biri gibi ne oldu? Bunun resmi çok net ortaya çıksın diye istiyor İmam Buhari. Yani geriye ne kaldı Hazreti Peygamber'den? Gördüğümüz gibi geriye en yakın evladına bile herhangi bir miras kalmadı. Efendim, aile eşlerine servet, mülkler kalmadı. Sadece yedikleri içtikleri sağlandı Hazreti Peygamber hayattayken yemeleri içmeleri. Yani buna bugünkü tabirle söylersek karın tokluğu. Onun haricinde Resulullah servet edinmiş tarih boyunca eli servete kavuşmuş bütün muktedirlerin hepsinde gördüğümüz ortak yan Resulullah'ta yok. Yani çocuklarını servete boğmadı, hanımlarını mülke servete boğmadı. Tam tersi o eline geçen devasa miktardaki şeyi hep ümmetin zayıflarına, ilim talebelerine, ihtiyaçlarına, sıkıntıya düşenlerine harcadı. Bunu netleştirmek için geriye ne kaldığı böyle emarını çeker gibi görmemiz lazım. Gördüğünüz gibi geriye hiçbir şey kalmadı. İşte şimdi zırhını konuşacağız. Kişisel eşyalarından bahsediyoruz. Bâbu mâ zukira min dir'in nebiyyi. Zırhı sallallahu aleyhi ve sellem. Asahu asası ve seyfihi kılıcı ve kadahihi kadehi bardak <clears throat> ve hatemihi yüzüğü ve mesta'melel hulefâ'u ba'dehu min zâlik. Ve halifelerin kendisinden sonra bunlardan kullandıkları, çünkü bunları kullanmışlar Hazreti Peygamber'den kaldığı şekliyle. Bu ne demek? Bu şu demek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları makamda bırakmış gibidir.
Yani yüzük edinmiş bunu mühür vurmak için. Bu çocuğuna geçmiyorsa, ailesine geçmiyorsa, sonraki yöneticiye geçiyorsa bu ne demek? Demek ki bunu makamda kalmış. Kamunun malı yine kamu, aynı kamu görevlisi almış, aynı yüzükle mühür vurmaya devam etmiş. Min zâlike mimma lâ tuzkar kısmetuhu. Bunların taksim edildiği geçmez. Taksime girmemiş. Kişisel eşyası denilmek suretiyle bile kızına vesaire verilmemiş. Sonraki yöneticinin, yani Allah'ın Resulü'nün halifesinin Hazreti Ebubekir'e geçmiş. وَمِنْ شَعْرِهِ ve saçlarından kalan şeyler de artık bunların ekonomik değeri olmayan şeyler. وَنَعْلِهِ ve pabucu veya ayakkabısı deyin. وَآنِيَتِهِ ve kapkacakları. مِمَّا يُتَبَرَّكُ ki bununla teberrük etmişler. İşte Resulullah'ın tabağı diye, Resulullah'ın bardağı diye. Bihi ashabuhu, bunlar da ashabında görülen. Yani kiminde saçı var, kimisinde tarağı var. Tarağı hatırlamadım ama bardak var mesela, biliyorum. وَغَيْرُهُمْ ve diğerleri. Ba'de vefatihi, vefatından sonra geriye baktığınızda Resulullah'tan kalanlar olarak eğer dip köşe zorlarsanız bunlar çıkıyor. Ortada altınlar yok, gümüşler yok, nakitler yok, büyük servetler yok. Dolayısıyla Resulullah'a mülk peşinde koşardı, servet düşkünüydü, beşte birlik hisseyi kendine ayırdı gibi dışarıdan kafirlerin, yani seküler bakış açısıyla Kur'an'ı Allah'ın kitabı saymayan bakış açısının töhmetinin sahada fiili bir karşılığı yok. Hepiniz biliyorsunuz, annelerimiz Resulullah'ın eline bu tür imkanlar geçtikten sonra istediler, yani bizim de evde işte biraz imkanlar olsun, kıyafetlerimiz, eskiden fakirdik ama şimdi artık senin eline epey imkanlar geçiyor. Yani biraz kıyafetlerimiz yenilense, biraz evde biraz bazı işte imkanlar olsa, sandalyesidir, divanıdır vesaire. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanaşmadı. Annelerimiz taleplerini yükselttiler, yanaşmadı, daha yükselttiler, yanaşmadı. İyice artık birlik olup baskı kurmaya başlayınca hepsi bir arada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ila kararı alıp onlardan ayrı durmaya karar verdi bir süreliğine. Bu haber ilk önce Medine'de Hazreti Peygamber bütün hanımlarını boşadı diye şuyu buldu. Böyle bir bilgi yayıldı. Hatta bilirsiniz, okumuşuzdur, Hazreti Ömer koşa koşa geldi.
Onun da kızı var çünkü, hakikaten boşadı mı diye. Onlarla bir ay uzak durma kararı aldı. Bu iş böyle yürümeyecek diye. Yani siz öyle, ben böyle, makas açılıyor. Sonra ayetler geldi. Eğer siz in kuntun ya nisa'en nebiyyi, ey peygamber kadınları, in kuntunne turidnel hayated dünya, sizin muradınız dünya hayatı ise Cenab-ı Hak gönderdiği ayetle peygamberlere, peygamberin hanımlarına söyletiyor. İn kuntunne turidnel hayated dünya ve zinetaha, sizin muradınız dünya hayatı ve süsleri ise o zaman fetealeyna, geliniz, umetti'kunne, size vereyim bazı emtialar, ve userrihkunne, ama sonra salıvereyim. Serahan cemila, güzellikle, öyle küskünlükle şeyle değil, yani güzellikle salıvereyim. Yani fe imsakum bi ma'rufin ev tesrihun bi ihsan. Ya maruf üzere tutarsın, güzellikle, hoşnutlukla, ya da yine güzellikle salıverirsin. Cenab-ı Hak bir üçüncü yol bırakmamış. Birliktelikte de ayrılıkta da. Biz ise cehenneme çeviriyoruz. Ya birlikteliği ya ayrılığı. Yani her ikisinde cinayetler çıkıyor. Halbuki bu bir akit, bir araya da gelinir, ayrılır da. Allah'ın Resulü de madem muradınız buysa o zaman güzellikle salıvereyim. Tabii çok ağır geldi annelerimize. Anladılar ki gittiğimiz istikamet istikamet değil. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'in ne servetperest ne de bazıları da işte eşleri dolayısıyla şehvetperest diyor. Öyle olan bir kimse de hanımlarının talebini geri çevirmez, değil mi? Çünkü onlarla bu anlamda zıtlaşan, ortam böyle onların istemediği, beğenmediği bir durumda Allah'ın Resulü diyor ki benim istikametim bu, eğer bu istikamette değilseniz hepinizden tek seferde vazgeçerim. Hangi şehvetten, şehvet düşkünlüğünden bahsediyoruz? Hayatı Batılılar, insaf sahibi, iman etmiş Batılılar diyorlar ki bu fakirliğin gönüllü yaşanan versiyonu. Allah Azze ve Celle Resulullah'a imkanlar yaşattı ki bize gösterdi ki Resulullah şartların mahkumu bir fakir değildi. Hep fakirlik zamanında fakirliği yaşayıp öyle ölseydi iyi günler görmeden diyecek ki dik ki yoktu ki o da o yüzden öyle yaşadı. Olaydı kim bilir nasıl yaşardı.
Ne biçim evini dayardı, döşerdi, büyütürdü, değil mi? Evini genişletirdi. Yani tarih boyunca bakın imkan eline geçen bütün güç sahipleri saraylar yapıyorlar, imkanlar yapıyorlar. Eşlerine büyük efendim haneler vesaire. Ama Allah'ın Resulü dün neydiyse o şekilde devam etmek isteyince annelerimiz, yani öyle oluyor ki bazen Hazreti Peygamber'in infakta bulundukları bile, kendisine bazı yardımda bulundukları bile daha iyi duruma kavuşabiliyor. Hazreti Peygamber eski durumunu aynen sürdürüyor. Şimdi böyle bir hayatı yaşamış ve geride böyle bir manzara bırakmış Allah'ın Resulüne bu türden bir iftirayı yamamak, onu servete, şehvete düşkünlüğüyle yaftalamaya kalkmak ancak adavetin olsa olsa bir karşılığı olur, vicdansızlığın bir karşılığı olur. Yoksa gördüğünüz gibi geriye kalanları sayıyoruz işte. Bunlardan ibaret, başka bir şey yok ve vermedi. Hatta şunu da söyleyelim, İnsanlar hadi diyelim ki hanımına kıymadı, hanımlarına vermedi. Bir de göz bebeği gibi sevdiği kızı var. Bir erkeğin hele hele efendim en küçük kızına, değil mi, son yavrusu, düşkünlüğü, hele hele diğer kızları da vefat etmişken, geriye onlar da kalmamışken düşkünlüğünü nereye koyabilirsiniz? Hiçbir yere koyamazsınız. Ona yani gözü gibi titremesi lazım. Onu da geri çeviriyor benzer bir süreçte. Onun da talebi oluyor. Onu da Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem geri çeviriyor. Dolayısıyla bu fey, bu devasa imkan, bu beşte birlik, işte humus babındayız. Ganimet payının Resulullah eliyle nerelere taksim olduğu ortadadır. Bu Allah'ın Azze ve Celle elçisi, tam da insaf sahibi dışarıdan bakanların bile işte demek ki Allah bize örnek olarak gösterdi ki bak imkanlar eline geçip bulunduğu toplumda en zengin olabilecek konuma geldiği halde artık koşulların mahkumu bir fakirlik değil. Buna ne diyorlar? Gönüllü fakirlik. Tercihen fakir yaşamak. Bu çok üst bir durum. İsteyerek böyle kun fid dünya keenneke garibun, dünyada gelip geçen biri olarak yaşamak, buraya bel bağlamamak. Bunun en güzel örneği. Tabii biz o örneği yakalayamayız. İdeal bir durum ama bize düşen payı olabildiğince yaşamaya çalışmalıyız. Yoksa örnek de örnek olmaktan çıkar.
Bize alakadar etmeyen bir şey gibi algılanmaya başlanır. Cenab-ı Hak o örneği beğendi. وَاِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. Sen muazzam bir ahlak üzeresin dedi. O örnekte bizim için güzel bir üsve olduğunu, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ dedi. Sizin için Allah'ın Resulü'nde güzel bir örneklik var dedi.